Sevgili izleyicilerimiz, programımıza Azerbaycan Bakü'den devam ediyoruz. Bugün ÖZTÜRKLER İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Ramazan Bey var. Öncelikle merhabalar, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. İsmim Ramazan Öztürk. 1980 Türkiye Kayseri doğumluyum. Aşağı yukarı 20 ile yakın bir zamandır Azerbaycan'da inşaat sektöründe faaliyetlerimiz var.
Çok güzel Ramazan Bey. Peki bize firmanızın kurulum ve gelişim hikayesini anlatabilir misiniz?
Firmamız 2007-2008 yılında ilk olarak faaliyete başladık. Sonra tabii talep olunan şartlar esnasında biz de kendimizi daha ileriye taşıyarak, deneyimlerimizin üstüne biraz daha koyarak aşağı yukarı 20 ile yakın bir zamandır Azerbaycan'da inşaat sektöründe A'dan Z'ye her alanda hizmet vermekteyiz.
Peki sizlerin kullanmış olduğu ürün ve ürün kalitesinden bizlere bahsedebilir misiniz?
Bizim kullandığımız ürünler genelde Türkiye'den gelenler ürünlerdi. TS kalitesi ve ISO 9001 kalite standartlarında olan ürünlerdi. Yani kaliteli bir ürünler kullandığımızı söyleyebiliriz. Bizim şirketimizde her kesime, her bütçeye uygun bizim her şeyden önce müşteriye sunabileceğimiz birçok alternatiflerimiz var. Onun içinde her müşterinin yani isteğine, arzusuna, bütçesine uygun tamir yapabiliyoruz.
Peki Ramazan Bey, sizlerin mesleğinizdeki başarılarınız ve gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
İnşaat sektöründe şirketimizin kaliteden ödün vermeden daha büyük kitlelere ulaşmasını sağlamaktır.
Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
Instagram adresimizden, WhatsApp numaralarımızdan ve diğer mobil telefonlardan 7/24 bize ulaşabilirler. Her türlü sorularını yanıtlamaya, yardımcı olmaya hazırız.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben de sizlerin buraya zahmet çekip gelip bizlere bu fırsatları sunduğunuz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.